Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle pastane usulü un kurabiyesi yapacağız. Malzememiz iki yüz elli gram tereyağı, dört çorba kaşığı pur-, nişasta, bir bardak pudra şekeri, yarım bardak zeytinyağı. Şimdi ilk önce tere, un, bir de alabileceği kadar un. Pudra şekerimizi koyduk. Şimdi tereyağımızı koyacağız. Koyduktan sonra yoğuracağız. Pudra şekerini iyice emene kadar yoğuracağız arkadaşlar. Ondan sağ solda kaldıysa şimdiden alın. Ondan sonra yoğurmaya başlayın.
Ne sağ solda kaldıysa.
Pudra şekeri. Evet sayılı izleyiciler, şimdi e, nişastamızı döktük. O arada yavaş yavaş alabildiği kadarıyla un ek-, ekleyeceğiz. Bu sırada annem bana yardım edecek un eklemek için. Kıvamı çok önemlidir arkadaşlar. Ne sert ne yumuşak, tam orta kıvamında olacaktır. Ben de sanki bin kere yapıyorum ki.
Kaçıncı deneme?
Bir.
Nasıl olacak sence?
Vallahi fiyasko da olabilir, iyi de olabilir. Hiç de bilemiyorum.
Her ikisinde de yayınlayacağım bu videoyu.
Evet.
Kötü olsa da vereceğiz değil mi?
Aynen öyle. Bizim yaptığı gibi yapmasınlar.
Kesin bir yerde bir eksiklik yap yapıyoruzdur o zaman.
Aynen. Ya çok koymuşuzdur ya da az koymuşuzdur. Evet arkadaşlar, az da un ekledik. Çok sert olmayacak. Kulak memesi kıvamında ama bir tık sert olacaktır. Oldu.
Nasıl sert olacak?
Hani onun kıvamında bir tık sert olacaktır. Yanlış mı?
Yanlış. Tam kulak memesi yumuşaklığında olacak.
Evet arkadaşlar, şeklimizi verdik. Şimdi yüz seksen derecelik fırınımıza koyacağız. Evet arkadaşlar, fırından çıkar çıkmaz spatula şekline burayıp tabağımıza alacağız.
Sence oldu mu?
Hiç tadına bakmadım. Bence olmuştur. Ben de size bir soru soracağım. Adı neden un kurabiyesi?
Hiç bilmiyorum.
Ben de bilmediğim için size soruyorum.
Yumuşak olduğu için.
Biraz bizimki sert oldu ama. Böyle kurabiyelerimiz bitene kadar.
Şekillerin de süper olmuş.
Teşekkürler. Kurabiyemiz bitene kadar yapacağız bu işlemini. Sonra afiyetle yiyebileceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz oldu. Beklediğimden hani daha güzel şekil oldu.
Tadı biraz sert olmuş gibi.
Evet, sert. İlk deneyim çok güzel olmuş. Elime sağlık, ben bu işi kapıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.